Alayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Kadılar, müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte başım keserse, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Bir gün mahşer olur, divan kurulur. Suçlu suçsuz varsa orada bulunur. Piri olmayanlar anda bilinir. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Pir sultanım, arşa çıkar ünümüz. O da bizim ulumuzdur pirimiz. Hakka teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan diyen o güzel insanların canı pahasına yolundan dönmeyenlerin yolunu sürdürenler var. Bu sürdüren kardeşlerimizden biri de Kederi Baba. Kederi Baba gönlündekileri diliyle gönüllerinize aktaracak, alkışlarla davet ediyorum.
Çok değerli canlar, çok değerli dostum Hayri Kamalak kılavuzluğunda Volkan Kamalak'ın anısına hazırlamış olduğu aşure etkinliğine hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve kendisine de rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Sağ olun, var olun.
İşin ilginç yanı, çağdaş dünya diyoruz fakat çağdaş dünya olarak bakıyoruz ki özellikle İslam aleminde savaşlar devam ediyor. Savaşlar bitmiyor. Gün yok ki insanlar birbirlerini boğazlamasınlar. Sanki İslamiyet bunu gerektiriyormuş gibi algılanıyor. Halbuki bunun tam tersi. Ancak ne çare ki İslam alemi tamamen piyonların elinde kalmıştır. Piyonlar İslam alemini kana buluyor. Çünkü İslam aleminde savaş olacak, insanlar ölecek ve kimileri de 8 silindirli arabalara binecekler o kan üzerine. Onun için diyorum ki şu güzel dünyayı verme ateşe, insan ol kardeşim, insanca yaşa. Şu güzel dünyayı verme ateşe, verme ateşe, İnsan ol kardeşim, insanca yaşa. İblisin tahtına oturma boşay, İnsan ol kardeşim, insanca yaşay, insanca yaşay. İblisin tahtına oturma boşay, İnsan ol kardeşim, insanca yaşay, insanca yaşay.
Ömrün baharını dönderme kışay, dönderme kışay. Hak demesi sizi öldürün haşa. Neden düşman olsun kardeş kardeşay, İnsan ol kardeşim, insanca yaşay, insanca yaşay. Neden düşman olsun kardeş kardeşay, İnsan ol kardeşim, insanca yaşay, insanca yaşay. Kederi dünyada göçersin bir gün, göçersin bir gün, ecel şerbetini içersin bir gün. Yakasız gömleğin giyersin bir gün, İnsan ol kardeşim, insanca yaşay, insanca yaşay. Yakasız gömleğin giyersin bir gün, İnsan ol kardeşim, insanca yaşay, insanca yaşay.